Merhaba. Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle bir soru sormuş. Tütünle sigaranın farkı nedir diye. Şimdi tütün her şeyden önce bir bitki. Patlıcangiller ailesinden, yani çok Latince ismine girmeyeyim ama patlıcangiller ailesinden yaklaşık 98 tür var bu ailede. Bunlar içinde çok iyiler ve çok da kötüler var. Yani zehirli, mesela belladonna gibi zehirli bitkilerin de olduğu bir aile. Şimdi bu ailede önce bunu, hani tütünün neden zararlı olduğu kısmını anlatmak istiyorum. Şimdi bizim bedenimizde belli bir miktarın üzerine çıkarsa zararlı olan bazı alkaloitler var. Bunlardan birisi de nikotin. Yani sadece sigara içerek bedenimize nikotin girmiyor. O yüzden mesela sigara bıraktığınız dönemde özellikle domates, biber, patates, patlıcanı biraz azaltmanız gerekiyor. Çünkü bu gruptaki acı biber, sivri biber, dolma biber, bunların hepsi aynı grupta. Bu bitkiler içinde nikotin var. Yani nikotini sadece sigarayla almıyor bedenimiz. Dolayısıyla biz 21 gün sabrediyoruz. Sigara ile aldığımız kandaki reseptörler azalıyor. Ne dedim? %1 kalıyor. O yediğimiz sebze ve gıdalarla kanımıza geçen nikotin reseptörleri. O yüzden sigarayı bırakmış olsanız bile bir zaman sonra çok tepeniz attığında, özellikle yan etkisi bu alkaloidlerden, nikotinin sadece hani bu mesela solanin, kapsaisin ve nikotin 3 tane önemli alkaloid. Bunlar vücutta birikme yaptığında daha böyle sinir hassasiyeti oluyor, mide ekşimelerimiz oluyor. İşte bağırsak, gastroenteral, dilim de dönmüyor ya. Bağırsakla ilgili yani sindirim sistemi hastalığı bozuklukları, reflü atakları, bunları yaşayabiliyorsunuz. Yani dolayısıyla abarttığımız zaman bu yiyecekleri, o da bizim nikotin alımına tetikliyor. Şimdi gelelim işin bir de sigara boyutuna. Şimdi bu tütünü bir ürün haline getirdikleri zaman karşımıza sigara çıkıyor. Ama sigaranın içinde sadece tütün yok. Hepsini ezberlemek biraz zor olacaktı benim için. O yüzden bunları sizin için bir liste yaptım. Oradan bakacağız şimdi. Neler varmış içinde? Sigaranın içinde neler var? Bir dakika.
Evet. Şimdi bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. Sigaranın içinde neler olduğunun dışında bir de şöyle bir durum daha söz konusu. Şimdi sigara yansın diye içine konulan belli başlı bazı maddeler var. Yani 2000'e yakın sanıyorum zehirli madde var içinde. Öyle bir araştırma okumuştum. Şimdi bununla ilgili bilimsel bir takım şeyler var. Onları söylemek istiyorum ama yani çok uzatmayayım. Tütün bir bitki. Sigara ise içine zehirler, işte ne bileyim yansın diye konulan bir takım işte yanıcı maddelerden tutun da birçok şeyin olduğu çok daha zehirli bir ürün. Yapmamız gereken şey ne? Hani bazıları diyor ki ben tütün içiyorum, bunun aman bir şey olmuyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu ben de yıllarca kendimi kandırdım. Yok az içiyorum, bir şey olmaz. Yani kendinizi istediğiniz kadar kandırabilirsiniz. Bunun bir zararı yok. Mesela yıllar yıllar önce, hadi biraz gıybet yapayım, seviyorum tarih dedikodusunu. Çok merhum, önemli, çok böyle ülkesinde, barışında, niyazında olan bir kral varmış efendim. Adı da kimmiş? Hemen söylüyorum size. Henry, şaka yapıyorum. Catherine de Medici. Yani kraliçe olmak için ortalığı velveleye katıyor. Sonra adam erken yaşta ölüyor. Ne yapsın? Sonra da aa ben dul kaldım canım kralım falan diye depresyonlara giriyor. Sonra ne oluyor? Ona hediye olarak tütün getiriliyor. Sonra ne oluyor? Kadın bunu içiyor. Bakıyor ki koca moca hatırlamıyor. Bitti her şey. Kafadan gitti, dul oldu. Ne yapıyor? Oha güzel, kafa da güzel, kafa da kıyak. Hemen devam ediyor. Sonra bakın nikotin hayatın en böyle sosyetik hayatının dönemini yaşıyor. Catherine Medici zamanında, çünkü halk arasında bunun adı ne oluyor biliyor musunuz? Kraliçe otu. Kraliçe otu. Yani herkes kendini kraliçe gibi hissedebilmek için sigara kullanmış bir dönem. Hatta daha büyük üçkağıtlar var. Onları da yazacağım inşallah bir gün. Çok komik, çok tam böyle bir geyik yani. Entrikalar entrikası. Yani Ufak Tefek Cinayetler diye bir dizi vardı ya, o halt etmiş yani bu nikotin geyikleri arasında. Neyse uzatmayayım çok fazla. Siz şunu biliyor musunuz bilmiyorum <laughs> ama ben biliyorum ve kullanıyorum. Çiçeklere yanaşan zararlı böcekleri <laughs> öldürmek için sıcak suyun içine tütün koyuyorum. Böyle birazcık işte zeytinyağı koyuyorum, pul biber atıyorum. Onları böyle karıştırıyorum. Soğuduktan sonra o kırmızı örümcekler var ya, kırmızı örümceklerin hepsini vız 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 diye sıkıyorum. Hiç acımıyorum vallahi. Çok gıcani görebilirsiniz ama benim çiçeklerimin üstüne geliyorlar. Kan emer gibi emiyorlar. Onları bir güzel geldikleri gibi giderler şeklinde bir güzel gönderiyorum.
Efendim, çok merak ettiğiniz başka sorular varsa lütfen sorunuz. Kendinize çok iyi bakınız. Tüketim olarak nikotinden uzak durunuz.